Kelime nedir? Kelime denildiği zaman akla gelen mutlak kelimedir. Mutlak kelime kendisinde hades manası olan ve olmayan kelime demektir. Mutlak kelime ikiye ayrılır. Kendisinde hades manası olan kelime, kendisinde hades manası olmayan kelime. Kendisinde hades manası olmayan kelime sarf ilminin konusu dışında kaldığından mevzumuzun haricindedir. Bu nevi kelime lügat ilmiyle alakalıdır. Bu sebepledir ki biz burada mevzumuzla alakalı kendisinde hades manası olan ve sarf ilminin mevzunu teşkil eden kelimelerden bahsedeceğiz. Kendisinde hades manası olan kelime dört kısımdır. Fiil, sıfat, mastar ve isim. Fiil, bu dört kısmın birincisi olan fiil beş nevidir. Yani beş çeşittir. Mazi, muzari, emir, nehi ve taaccüp fiilleri, yani şaşırma fiilleridir. Sıfat, kendisinde hades manası olan kelimenin dört kısmından ikinci kısmı olan sıfat da dört nevidir. İsmi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe ve ismi tafdil. Mastar ise kendisinde hades manası olan kelimenin dört kısmından üçüncü olan mastar beş nevidir. İsimsiz, mimsiz mastar, mimli mastar, mastar binayı merre, mastar binayı nevi, mübalağalı mastar.